Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Esenboğa Teknik Analizi ile karşınızdayım. Esenboğa'ya baktığımız zaman otuz beş nokta altmış iki ve otuz altı nokta altmış üçte direnç fiyat aralığımız bulunuyor. otuz üç nokta yetmiş üç ve otuz iki nokta yetmiş altıda destek fiyat aralığımız bulunmakta. E, düşeni kırabilmemiz için otuz altı nokta altmış üçün hacimli bir şekilde kırılması, e, ve bu seviyenin üzerinde günlük veya haftalık kapanış yapmamız gerekiyor. O yüzden otuz altı nokta altmış üç seviyesi bizim için önemli bir seviye. E, şimdi yirmi dokuz nokta yirmi ikide yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirirken oluşturduğumuz bir, e, kademe boşluğu oluşmuş burada. Gap da diyebiliriz buna. Gap ya da kademe boşluğu. E, fakat otuz bir nokta onda güzel bir, e, destek oluşmuş. Daha önce burası bizim için bir dirençmiş. E, yani dirençmiş. Daha sonra, e, desteğe dönüşmüş. Fakat destekte tutamadığımız için, e, tekrardan direnç olmuş. Tekrar destek olmuş. Şu anda, e, desteğe dönüşmüş gözüküyor. Yani otuz bir nokta ondan bir tepki alımı geldiğini görüyorum. Bugün otuz dört nokta elli altı seviyelerinden kapatmışız. E, otuz beş nokta altmış iki ve otuz altı nokta altmış üçün üzerinde günlük ve haftalık kapanış yaparsak buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. E, fakat bu bahsetmiş olduğum seviyelerin altında kapanış yaptığımız takdirde otuz üç nokta yetmiş üç, otuz iki nokta yetmiş altı destek fiyat aralığı takip edilmelidir. Ayrıca yirmi dokuz nokta yirmi ikide de oluşturduğumuz gabı da bir yere not almanızı, e, tavsiye ederim. Şimdi şurayı sekiz yapalım. Benim için sekiz önemli. Şimdi baktığımız zaman sekiz ve dokuz günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde hareket ediyoruz. Bu güzel. Şu an için olumlu. E, beş günlük hareketli ortalamamıza baktığım zaman beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişiz. Ben iki yüz günlük hareketli ortalamamızı çok merak ettim. Şöyle yapalım. Ee, yani şu anda iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalamamız yirmi dokuz nokta elli dörde tekabül ediyor. yirmi dokuz nokta elli dördün altına sarkmadıkça orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketin devam ettireceğini düşünüyorum ben Esenboğa'nın. Ee, yirmi dokuz nokta elli dört dikkat ettiyseniz iki yüz günlük hareketli ortalama, e, hacimli bir şekilde kırıldıktan sonra güzel ciddi bir şekilde yükseliş gerçekleştirmiş. O yüzden iki yüz günlük hareketli ortalamasının üzerinde hareket etmesi önemlidir bir hissenin. E, şimdi baktığımız zaman e, elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamamız da neredeyse birbirinden ayrışmış. Şurada görebildiğim kadarıyla. Yani, e, burada dead cross olurken buna izin vermemişler. Yani hisse aslında yukarı gitmek istiyor. O yüzden direnç fiyatlarını takip etmemiz daha sağlıklı olacaktır. E, o zaman şöyle yapalım. Şurada da bir direncimiz varmış daha önce test ettiğimiz.
E, otuz yedi nokta elli beşte de bir direncimiz var. Şu an direnç fiyatlarını takip etmemiz daha sağlıklı olacaktır. E, bir de ben dikkatimi çekti. Bugün açılışta anladığım kadarıyla bir gap oluşmuş. Yani otuz dört nokta sıfır iki seviyelerinden otuz dört nokta yirmi sekize kadar e, yükseldiğini görüyorum. Buraya hafif bir temas edip yani otuz üç nokta yetmiş üç otuz iki nokta yetmiş altı destek fiyat aralığına dönüp tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Şu an baktığımız zaman olumlu bir görüntü var. Son olarak indikatörlerimiz, indikatörlerimize bakalım. R S I indikatörümüz yaklaşık otuz dört nokta sıfır beşe kadar gerilemiş ve buradan bir tepki alımı gelmiş. Şu an altmışın üzerinde altmış sekiz nokta altmış altıya tekabül ediyor. yetmiş seviyesinin üzerine atarsa kendini zaten aşırı alım bölgesine girmiş olacak. yetmiş seviyesinin üzerinde alımlar artacaktır. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.